Ama yine de şansımızı denemiştik.
Yine de denedik. Yine de belki olur.
Ama yaptılar yani. Olmaz dediler.
Olmuyor, olmuyor.
Nine yaptı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ve olmadı yani.
Yani olsun.
Evet. Evet, Bieni'den herkese merhaba. Biz Burak ve Ezgi şu an e, Frankfurt Main Nehri'nin kenarında size güzel bir sahne bulup arkamızda da Almanya'nın en uzun binası olan Commerzbank Tower'ın önünde bir yeni video çekmeye karar verdik. Hatta arkamızdan yük gemisi geçiyor. Geçmek üzere sanırım, şu an siz göremiyorsunuz. Her neyse.
Aa, geçti.
Evet. O zaman şöyle yapalım. Bugün ne konuşacağız?
Bugün birbirimizin üniversitelerinden nasıl red aldığımızı konuşacağız. Hep kabullerden konuşuyorduk.
Evet.
Bu sefer de redlerden konuşacağız.
Evet.
Çünkü bu e, red almamızın arkasında bir takım önemli kriterler var. E, bunlardan size biraz bahsetmek istiyoruz.
Çünkü bu kriterlerin gerçekten bu bizim red hikayemizin başkalarına başarı olarak döneceği, başkalarına kazanç olarak döneceğine neredeyse eminiz.
Evet.
O yüzden bu video biraz bu başvuru sürecinde nelere dikkat etmeniz gerektiğini de e, size daha iyi e, kavratacak diyelim. Bu yüzden mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Biraz arka plan vermek gerekirse biz hangi okullara başvurmuştuk? Bundan biraz bahsedelim. E, şu anda benim okuduğum okula, yani Erlangen-Nürnberg Üniversitesi'ne başvurmuştuk. Burak'ın okuduğu okula Goethe Frankfurt Üniversitesi'ne. E, bunun dışında Hamburg Üniversitesi'ne başvurmuştuk. E, Münih Hochschule'ye başvurmuştuk.
Münih Hochschule'ye başvurduk.
Benim ayrıca başvurduğum Technische Hochschule Nürnberg vardı ve Burak'ın ayrıca başvurduğu Berlin Law vardı.
School of Economics and Law vardı.
Evet, bu beş tane üniversiteye başvurmuştuk. Bir, birer tanesi farklı olmak üzere.
Şu an ikimiz de yüksek lisanslarımızın ikinci yılındayız. Yani aslında bundan iki yıl önce başvurularımızı yapmıştık ve başvurularımızı yaparken iki bin on dokuz Temmuz ayında başvurularımızı yaptıktan sonra bize okullardan haber gelmeye başladı. Bu okul seni kabul etti, bu okul seni reddetti.
Evet.
Sonra bir baktık ben Ezgi Üniversitesi'nden red aldım. O gün Ezgi Üniversitesi'nden kabul aldı. Sonra ben Frankfurt Üniversitesi'nden kabul aldım. Ezgi de Frankfurt Üniversitesi'nden red aldı. Şimdi bunun sonuçlarını hem o zaman biraz biliyorduk. Daha sonrasında buraya geldikten sonra farklı gözlemler de yaptık.
Evet.
Ve artık anladık ki okullar tamam, işte ortalamaya dikkat ediyor, iyi yabancı dile dikkat ediyor, yurt dışı tecrübelerine dikkat ediyor. Fakat bir de bunların dışında çoğu kişinin konuşmadığı şeylere dikkat ediyor.
Evet.
Bu da lisansınızın yüksek lisansa ne kadar uyduğu.
Mesela. Evet.
Lisansta okuduğunuz bölümün yüksek lisansa ne kadar uyduğu. Ayrıca lisansta, evet, lisansta aldığınız dersler yüksek lisansta hangi derslere ne kadar uyuyor.
Lisansta aldığınız dersler.
Tamam, o zaman sen başla. Şöyle söyleyeyim. Ben şu an Goethe Frankfurt Üniversitesi'nde International Management alanında master yapıyorum ve bu bölüm sana ret verdi. Bu bölüm sana neden ret verdi?
Evet. Ya aslında bakarsak benim lisansım buranın lisansından sizin bölüme daha çok uyuyor.
Evet, çünkü ben endüstri mühendisliği okudum.
Ee, ben de o, aynen.
Bu... Evet.
Ben de uluslararası ticaret ve pazarlama okudum. Ee, ama Goethe Üniversitesi'nin International Management bölümünün gerekliliklerinden bir tanesi otuz A K T S ve daha üzerinde sayısal, yani kuantitatif ders almanız gerekiyor.
Tamam, peki bu kuantitatif dersler tabii ki de ben de aldım lisansımda. İşte istatistik, istatistik, <laughs> istatistik, matematik, onun dışında operations management, bu tarz böyle değişik farklı e, kuantitatif dersler aldım.
Matematik <laughs>
Ama e, Goethe Üniversitesi'nin ayrıca e, listelediği bu kuantitatif dersleri almanız gerekiyor diye bir gereklilik olduğu için ben o gerekliliği karşılayamadım.
dersleri almanız gerekiyor. Aslında kısmen karşılıyordun.
Evet, bunu da kanıtlamaya çalıştık aslında. Biz farklı farklı derslerimin, işte bu kuantitatif derslerimin e, hocalarından ayrı ayrı işte mektuplar, belgeler toplamıştım. İşte ne bileyim o derste bunları gördük, burada bunları gördük. Ama bunlar bence başvuruda çok böyle dikkate alınmadı gibi geliyor bana.
Evet. Çünkü senin e, bu kuantitatif sayılması gerektiğini düşündüğümüz. Mesela benim okul diyordu ki Operation Research'ı kuantitatif sayıyorum, Operation Management'ı saymıyorum.
Saymıyorum.
Çok kısa bir örnekti. Mesela biz ama Ezgi Operation Management'ı gerçekten kuantitatif görmüştü. Sen de kurs kat, e, kurs içerik kağıdını hocandan alıp yüklemiştin.
Evet. Evet.
Ama şöyle bak.
Derslerde neler, derste neler gördük kısacası onu anlatan ve altında hocanın imzası olan bir kağıt almıştım.
Ha. Evet. Ama şöyle bakınca binden fazla başvuru alıyor bizim bölümlerimiz.
Evet.
Seninki de benimki de. Ve bu esnada sanırım bunları biraz göz ardı ediyorlar.
Kesinlikle yani.
Yani kestirip atıyorlar kabaca. Değil mi?
Evet, maalesef ki.
Bakıyor, ha bunda çok kuantitatif ders yok diyor transkriptinde. Seni kestirip attılar galiba bu konuda.
Ya mal aynı evet yani bir biraz öyle oldu açıkçası.
Evet.
Birazcık dikkate almadılar. Az önce maalesef ki dedim ama hani bu yanlış anlaşılma olmasın. Ben şu anki okulumdan çok memnunum yani.
Ya evet.
Yanlış olmasın. <laughs> Evet.
Çok şükür ikimiz de okuduğumuz okullardan çok memnunuz.
Evet, kesinlikle.
Ama böyle dönüp bakınca senin lisansın daha fazla uyumlu olmadığı için benim lisansıma göre e, sana okulun ret verdiğini düşünüyoruz.
Lisan, evet. Evet, yani bizim çıkarımımız bu. Tabii ki de belki farklı nedenleri vardı, bilmiyorum.
Ama sanmıyorum ya. Zaten dört sıfır ortalamayla mezun oldun. Yani ortalama bir problem <laughs> değildi.
Ya or
Yani sonuçta dereceyle mezun oluyorsun. dört sıfır yapıyorsun. Erasmus'un var. Yani okulun istediği her şeyi sağlıyorsun.
ya evet, galiba bir tek bu kalıyor geriye.
Ama işte burada şu konuma geliyor. Ama mesela bizim bölümde üç sıfır ortalamayla birisi senin önüne geçti.
Evet.
Senin dört sıfır ortalama vardı. Çocuk ya da kız üç sıfırla geçti. Bu ne demek? Her şey not ortalaması değil.
Evet, her şeyin olması gerekiyor <laughs> yani.
Evet, yani böyle bir heh, yani böyle bir karışım oluyor.
Bir tanesi eksikse direkt gittiniz.
Başvurularda bu yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Peki Burak şu an benim okuduğum Erlangen-Nürnberg Üniversitesi International Business Studies Master programından neden red aldı? Bir de ondan dinleyelim.
Çünkü ben daha iyi okullara layık. <laughs> Tamam. Evet, öyle değil. Şimdi senin okuluna da başvurduk. Hatta senin okuluna başvurmadan önce senin bölüm koordinatörüne mailleşmiştim ben.
Evet.
Senin böl- Evet.
Geçen günkü videodaki Markus Konrad.
Evet.
<laughs>
Senin bölüm koordinatörüne mailleşmiştim. Senin e, bölümünün sitesinde zaten ders içerikleri benim lisansıma süper uymuyordu. Bu açıktı.
Evet, bu kesin, evet.
Değil mi? Yani ben bir endüstri mühendisliği okumuşum. Orası bir international business. Okunabiliyor ama tam olmuyor. Yani zaten görüyorsunuz.
Evet.
Ama Ezgi'nin okulda dünya sıralamasında orayı da kaçırmamak istiyoruz. Oraya da başvurmak istiyoruz. Ne yapıp edip oraya da başvurayım dedik.
Hı hı.
Aynı senin benim okula başvurma mantığı ve başvurduk. Ben başvuru sürecinden önce koordinatörle mailleştiğimde senin koordinatörüne E, transkriptimi attım. Dedim ki bakın ben bu dersleri aldım. Yani notlarımı göstermek için değil, hangi derslerimi aldığımı göstermek için. Dedim ki bakın ben bu dersleri aldım. Ben endüstri mühendisliği okuyorum ama business e, arka planım da var. Erasmus'ta da business dersleri aldım. Lisansımda da biraz aldım. Yani ben yüzde yüz salt mühendislik okumadım dedim.
Evet.
Bu yüzden e, benim şansımı nasıl görüyorsunuz dedim. Başvurmamı tavsiye ediyor musunuz diye açıkça sordum. Kendisi de bana geri dönüş yaptı. Ve dedi ki ne demişti? E, mühendislik bu bölüme uygun değil.
Galiba
Başvurup başvurmamak tabii ki senin kararın ama genel olarak mühendislik bu bölüme uygun değil diye açıkça yazmıştı.
evet, mesela bu durumda da buradan şeyi çıkarabiliyoruz.
Evet.
Benim bölümümde de bölüm, yani lisansta okuduğum bölümün etkisi daha ağır basıyor.
Evet. Doğru.
Yani işletme ya da işte business, business administration, management tarzında bir ekonomi, o tarz böyle işte iktisadi ve idari bölümlerinde bir şey okumadıysan sen bu zaman bu sefer o dediğin gibi üç sıfır ortalamayla adam senin önüne geçiyor bu sefer.
Bravo. Ekonomi tabii ki. Ha. Evet. Mesela benim başvuru sırasında üç doksan birdi Türk e, sistemine göre, not sistemine göre üç doksan bir ortalamaydı.
Hı hı.
Ama sizin bölüme üç sıfırla kabul alan insan da var.
Evet.
O zaman ne oluyor? Sizin bölüme kabul alan üç sıfır insan benim üç doksan bir ortalamamın önüne geçmiş. Ve yine aynı şeye geliyoruz ana fikrimize.
Kesinlikle.
Lisansınızla başvurduğunuz yüksek lisansın ne kadar uyduğu çok önemli. O zaman Ezgi, uzun lafın kısası biz ne belirtmek istiyoruz?
Yani kısacası arkadaşlar bu okulların belirli gereklilikleri var. O okul sizden en az üç ortalama istiyor, yedi, yedi buçuk I E L T S istiyor. Tamam, siz bunları yapıyorsunuz ama bunun dışında eğer ki size diyorsa e, lisansınızda işte şu kadar şu bölümden ders almanız lazım. Lisansınız şu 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 olmalı. Bunları da bu tarz gereklilikleri de göz önünde bulundurmanız gerekiyor araştırmanızı yaparken. Özellikle e, bu süreci planlarken bunlara da kesinlikle bakmanız gerekiyor. Biz de bakmıştık, koordinatörlerle mesajlaşmıştık.
Ama yine de şansımızı denemiştik.
Yine de denedik, yine de belki olur.
Ama yaptılar yani. Olmaz dediler.
Olmuyor, olmuyor.
Nine yaptı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ve olmadı yani.
Yani olsun ama şu an ikimiz de çok mutluyuz.
Evet. Hı hı.
İkimiz de çok güzel programlarda okuyoruz ve bitirmek üzereyiz. Tezlerimizi de umuyoruz ki e, aynen bu, bu dönem sonunda teslim etmiş olacağız ve mezun olacağız.
Yazmaya başlayacağız. Genellikle Instagram'dan bize e, D M üzerinden soru geliyordu. Yani genel olarak sorular geliyor ama bu konuda da bazen soru geliyordu. Çok sorulmasa da biz bunu hep açıklamak istiyorduk.
Hı hı.
Hatta bazı örnekler vereyim. Mesela hukuk mezunu insanlar management business master yapmak istiyor. Psikoloji mezunu insanlar management business master yapmak istiyor ve biz bunlara hep aynı cevabı veriyorduk.
Evet.
Kendi örneğimi veriyordum genellikle mühendislikten oraya master yapmak gibi.
Hı hı.
Bu yüzden arkadaşlar bunu e, başvuru dönemi başlamadan önce kafanızda böyle soru işaretleri varsa bölüm koordinatörüyle de mailleşerek bana nasıl açık açık dediler olmaz diye ama ben yine de başvurdum.
Evet.
Ee, yani siz de bu sinyali alabilirsiniz. Sinyali aldıktan sonra belki tekrar benim gibi inat edip deneyebilirsiniz ya da Ezgi gibi. E, o da tamamen sizin kararınız. <laughs> Sadece bunu öncesinde konuşarak çok da sürprizlerle karşılaşmamış olursunuz.
Evet.
Bu demek değil ki uyumsuzsa kesinlikle kabul alınmayacak. Ama böyle genel bir yargı var değil mi?
Var kesinlikle. Yani evet kesinlikle.
İkimiz de yaşadık bunu.
Ben de aynı şekilde başvurmasam başvurmazdım ama <laughs> yine de hani denemek istedim yani belki olur diye.
Evet. Çünkü bir söz var yani denemezsen asla bilemezsin.
Aynen, o yüzden denedik ve bildik.
Denedik ve bildik değil mi?
Ya tabii ki yani size kalmış. Yine de koordinatörden yok hayır senin kabul alma ihtimalin düşük dedikten sonra başvurmak istemiyorsanız yine size kalmış ama biz denedik.
Evet.
O zaman bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında LinkedIn'lerimizi de ekliyoruz. Nerede ne yapıyoruz, nerede çalışıyoruz, ne okuyoruz. Detaylı olarak bakmak isterseniz LinkedIn profillerimize de bakabilirsiniz.
Bir sonraki videoda farklı tecrübelerimizi, farklı gözlemlerimizi aktarmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.